CHP Genel Başkan Yardımcısı Gökan Zeybek, Edirne'de CHP'li İl Belediye Başkanları buluşmasında AK Parti iktidarına yüklendi. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun 11 Nisan'da 3 davası olduğunu belirten Zeybek, “İktidar en çok yenildiği kişiden korkuyor. Yalan yanlış iftiralarla dava üzerine dava açıyorlar. Üstelik bunların mahkemelerini de 11 Nisan'a 3 davayı getirerek örgütümüzün bu davaları bölünerek takip etmesi için bir çaba içine giriyorlar. Şunu bilin ki Çağlayan Adliyesi'ne on binler geldi. Ekrem İmamoğlu CHP'nin yıldızıdır. Ona dokunmayın, dokunmaya çalışırsanız milyonlarla sizin karşınıza dikiliriz” dedi.
Uydur kaydır davalar açılıyor. Onu dedim, bunu dedin. Şurada konuştun, burada yanlış yaptın, burada söz söyledin, elini arkaya bağladın, ayakkabının düğmesini ters bağladın, ipliğini tutturamadın, ceketinin ütüsü eksikti. Yalan yanlış iftiralarla dava üzerine dava açıyorlar. Üstelik bunların mahkemelerini de 11 Nisan'a 3 davayı denk getirerek örgütümüzün bu davaları bölünerek takip etmesi için bir çaba içine giriyorlar. Hey gidi hey, Sayın Cumhurbaşkanı ve ona akıl verenler. Şunu bilin ki geçtiğimiz hafta Çağlayan'daki adliyeye on binler geldi. Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Parti'nin yıldızıdır. Ona dokunmayın, ona dokunmaya çalışırsanız milyonlarla sizin karşınıza dikiliriz.